Yürüyün. Arkadaşlar lütfen dağılalım. Çek ya. Bırak çekme şimdi ya. Bırak sen çek. Koluşa e vuruyor görmüyor musun? Emine, bırak. Bırak. Niye çekme diyor. Balabalı gördü. Coştu buraya gel buraya. Bak yani. buraya gel. Bak olayı sen iyi de. Alın bak bak. Sen, ağabey. sen, ağabey. Sen, ağabey. Sen, ağabey. sen böyle de bir yere ben o, bir ağabey. Ağabey. Ben kardeşim. Maskeli i̇laç takacaksın. İlaç. Maskeyi takacaksın. Bir bak, kimse ağabey sana bir vurma. Hayır. Ben Biz sana dokunmadık. Sadece maskeleri taktık. Annemi kaybettim. Moralim çok uzun. Tamam her şey olabilir. Biz sana bir şey diyeceğiz. Biz sana bir şey var. Ben sana var. Ben sana karışmadım. O sadece yapalım, maskeni taktım. Sen bana vurdun. Ya. Vurmadın Görmedim. mı? Görmedim. Dikkatim <laughs> abi. Senin Çekin, olabilir. Senin kızın olması hiç şey değiştirmiyor. Senin kızın olması hiç şey değiştirmiyor. Buraya. Ya Sen evladım. Ben de evladım. Sen de çocuğum. Bana bana sana olma. Ya vurdu sana. Sen... O vurdu bana. Sen niye polise vuruyorsun? Sakin. Sen niye onları çekti? Çekme benim ailem Polise niye eşkandırıyorsun? Sen Tamam bir Bu isə yekcarı. Tamam. Alırsan ki.